Kutuyu cebinden çıkaramadı bile. Yani belki eve bırakırken teklif edecekti de... Kaza olunca işte. Neyse, çok şükür kimseye bir şey olmadı ya. Ah, hadi kapatıyorum, sonra konuşuruz.
Fazla bastırma, kabarmaz.
Aman bilmiyoruz Arif Usta.
Hadi hadi sen bırak. Ben devam ederim. Sen Zeynel'in çöreklerini götürüver.
Sabah erkenden bıraktım ben onları.
Şimdi nereye?
Arabayı tamire bırakacağım.
Oktay yapar o işi, sana ne oluyor?
Ya baba ya, bugün ilk iş günü.
Kız değil, pırlanta veriyorum, pırlanta. Keşke kıymetini bilse.
Bilir bilir. Hadi öptüm. Kolay gelsin.
Durumu nasıl?
Hala kritik. İç kanaması var. Daha erken getirseler biraz daha şansı olurdu. Hem onun hem de maalesef bebeğin.
Bebeğin mi?
Hamileymiş Sevinç Hanım. Belki kendisi de bilmiyordu. Geçmiş olsun.
Baba olacakmış.
Merhaba, günaydın. Ben arabanın anahtarını almak için uğramıştım.
Ne yapacaksın arabanın anahtarını? Sen iyice aklını yedin. Kızın arabası ne yaparsa yapacak.
Tamire götüreyim de Oktay hazır bulsun. Şimdi işe falan giderken otobüsle uğraşmasın.
İyi düşünmüşsün. Aferin. Çekil bakayım biraz.
Kolay gelsin.
Memur bey, Burcu komiseri nerede bulabilirim?
Şu odada.
Eyvallah.
Rica ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Ben dün geceki kazayla ilgili bilgi almaya geldim.
Ne sıfatla?
İşimiz var ha. Yurdal Sargun aramış. Kazada yaralanan kız. Ailenin tanıdığı.
Sıfat değil, isim. Sargun ismiyle.
<clears throat> Biz gerekli bilgiyi Yurdal Bey'e ulaştırdık.
Komiserim, mobese kayıtlarına ne çıktı?
Vallahi yol bakım çalışması sebebiyle bütün kameraları sökmüşler.
Giriş çıkışta, ötesinde berisinde bir şey.
Giriş çıkışları karşılaştırıyoruz. O saatte kaza yerinden geçebilecek 4 tane araç var şüpheli.
Savcılığa gitti dosya. Bilgi için oraya dilekçe yazabilirsiniz. Uygun görülürse de bilgi verilir.
Peki. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Neredeler?
Efendim Tülin Hanım telefonda, Naz Hanım da odasında yiyecekmiş.
Çay ver. Gel, gel. Otur şöyle derin. Nasılsın kızım?
İyiyim, sağ olun. Ben...
Yurda.
Ne?
Savaş'ın kız hastanedeymiş. Dün gece araba çarpmış.
Ne? Nasılmış?
Ağır.
Nerede olmuş olay peki?
Beykoz çıkışında otobanda dediler. Ne işi varsa gecenin o vakti, o saatte orada değil mi?
Ya bebek?
Ne? Ne bebeği?
Benim babamı aramam lazım izninizle.
Sen otur. Derin. Ya sen nereden çıkarıyorsun öyle bebek falan?
Hamileymiş. Kendisi söyledi. Onu dağ başında ben bıraktım. Yağmurun altında. Kameralarda, mobeselerde her yerde görecekler. Benim arabamdan indi. Savaş görecek.
Babanı falan aramıyorsun. Buradan hemen hastaneye gidiyorsun. Savaş'la sen ilgilen, gerisini ben hallederim.
Savaş öğrenirse...
Senden duymazsa öğrenemez.
Yalvarıyorum sana. Ben artık kimseyi böyle sevemem. Kimseyi böyle özleyemem. Kimse için ağlayamam. Abi.
Kimmiş?
Mobeselerde görünen birkaç araç varmış. Araştırıyorlar.
Onları bana bul güçlü.
Dosya savcılığa gitmiş.
Nereye giderse gitsin.
Sevinç? Hı.
Doktor. Doktor! Doktor! Çabuk!
Abi sen.
Buradayım Sevinç, buradayım Sevinç.
Bak geldiler, müdahale ediyorlar. Tamam, tamam sakin.
Nabzı durmuş, solunum yok. Çabuk adrenalin entübasyonu hazırlayın.
Sevinç, ben buradayım Sevinç. Buradayım Sevinç, buradayım Sevinç.
Ne oldu Güçlü? Abi tamam. Tamam bir şey yok. Bir şey söyle. Bir şey söyle. Abi lütfen. Abi. İyi olacak abi. İyi olacak. Bir şey söyle. Ne oluyor? Güçlü ne oluyor?
Bir şey söyleyin, bir şey söyleyin.
Basıyorum, açılın. Tekrar.
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Dönmedi, nabız yok. Açılın. Devam ediyorum. Adrenalin tekrar.
Ne yapıyorlar? Sevinç, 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 ben buradayım Sevinç. Sevinç buradayım Sevinç. İyileşecek, iyileşecek, iyileşecek abi. İyileşecek, iyileşecek.
Cevap vermiyor, bırakıyoruz. Hastanın ölüm saati 11:56.
Hayır, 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 bir daha denesinler, güçlü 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 bir daha denesinler. Sevinç, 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 dokunma bırak.
Sevinç bak geldim. Sevgilim buradayım, sevgilim buradayım. Gitme ne olursun. Buradayım. Buradayım, gitme, bırakma beni ne olur. Buradayım sevgilim, buradayım. Sevinç. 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 Sevinç hadi gözünü aç, Sevinç gözünü aç. Ne olur Sevinç gözünü aç, Sevinç ne olur gözünü aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.